Güzel bir paralel smaç. Yusuf Özdemir operasyonu işbirliğinde burada Balıkesir'de, Burhaniye'de, Ören'de sizler için düzenleniyor. Şampiyonası ve ilk olarak da Avrupa kıtasında, Avrupa kıtasında ülkemizde, Balıkesir'de, Burhaniye'de ve Ören'de halk plajında gerçekleştiriliyor. Bu güzel
Türkiye Voleybol Federasyonu ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Balıkesir Burhaniye Ören Plajı'nda dünyanın ilk uluslararası kulüpler Avrupa Kupası organizasyonunu düzenliyoruz. O açıdan çok mutluyuz ve gururluyuz çünkü dünyada bir ilke, burada Voleybol Federasyonu ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak bir imza atıyoruz. Avrupa'dan on bir ülkeden kırk takımın, yirmi kulübün katıldığı bir organizasyon. yirmi kulüp burada Avrupa Kupası'nı kazanmak için dört gün boyunca mücadele edecek. Ee, grup müsabakalarıyla başlıyoruz. Arkasından playoff'larla finallere doğru gideceğiz. Perşembe günü maçlarımız sabah itibariyle başladı. Akşam gece saatlerinde de maçlar olacak. Cuma, cumartesi, pazar bütün gün boyunca saat on ila akşam yirmiye kadar maçlar devam edecek. Pazar günü de finaller oynanacak. Voleybol Federasyonu'nun YouTube kanalından canlı olarak ma- maçlar ayrıca yayınlanıyor. Tüm halkımızı Burhaniye Ören Plajı'na bekliyoruz.
Bu sene Dünyada ilk defa planlanan ve uygulamaya geçen Kulüpler Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyoruz. Çok mutluyuz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın vizyonu doğrultusunda iki deniz, bir şehir, yeşil ve mavinin buluştuğu gençlik ve spor kenti Balıkesir olarak Ören'imizin bu güzide e, kumsalında daha önce yapmış olduğumuz organizasyonlardaki başarılarımızdan dolayı çıtayı bu sefer biraz daha üst seviyelere taşıyıp Avrupa Kulüpler Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyoruz. Bu e, çok özel bir turnuva. on altı ülkenin katılımıyla e, Balıkesir'imiz, Burhaniye Ören'imizde e, misafir ettiğimiz sporcuları bugün turnuvaya e, dokuz buçuk maçlarıyla e, başladılar. on altı takımda yer alan sporcular, antrenörlerin ve idarecilerin akşam gala yemeğinde bizlerle e, paylaşımlarında bu turnuvanın burada olmasından ve organizasyondan çok memnun olduklarını dile getiriyorlar.
Kazansın. And good luck for the teams and good luck win. Güzel bir paralel plase ve ilk sayıyı